İmam Gazali rahimahullah diyor ki bakınız Şafii, Malik, Ahmed İbni Hanbel, Sufyan ve tüm hadis ehli ve selef imamları kelam ilminin yani felsefe eğitiminin haram olduğu görüşündedir. İhya'da bunu naklediyor. İmam Herevi Zemmul Kelam'da bakınız diyor ki dini hakikatı yani kelam ilminde, felsefede, batılı filozoflarda arayan yoldan çıkar. Bakın Şeyhülislam rahimahullah fetavasında diyor ki hala günümüzde Müslüman alimler ve İslam önderleri kelam ilmini ve onun hakikat arayışında olanları zemmeder yani ayıplarlar. Hem kelam ilminden hem de onunla iştigal edenden uzak durmaya davet ederlerdi. Bakınız imamların imamı meşhur İmam Ebu Hanife rahimahullah talebesi Ebu Yusuf'a şöyle diyordu. Sakın ha sakın halka dinlerinin aslını öğretirken kelamdan yani felsefeden söz etme. Zira onlar dini taklit eden bir kavimdir. Sonra bununla uğraşırlar. Bakınız İmam Ebu Hanife oğlu Hammad'ı kelamcılarla, felsefecilerle tartışırken ikaz ediyor ve şöyle diyordu. Ey oğlum, bu insanlar daha önce bir kalp ve din üzereydiler. Şeytan daha sonra onların arasına düşmanlık koydu ve ihtilafa düştüler. Bakınız yine bir adam Ebu Hanife rahimahullah'a kelamcıların ortaya attığı görüşler hakkında sorunca İmam Ebu Hanife nasıl bir yol gösteriyordu? Nasıl bir adres belirliyordu? İyi dinleyelim. Bunlar felsefecilerin sözüdür. Sen ehli hadisin ve selefin yoluna tutun. Sakın sonradan uydurulana tabi olma. İslam alimlerinin sakındırdığı kelam ilmi, felsefe, tevil, ilhat ve batıl ile yüklü olan kelamdır. Selefin haber verdiği ilmin, onların metodunun ve sahih haberlerinin dışına çıkarak Kur'an ayetinin zahir manasını bozan, açık nebevi haberlerin yani hadislerin hakikatini reddeden kelam ilmi kınanmıştır.